Bir zamanlar ormanın derinliklerinde ortasında nehir geçen cücelerin yaşadığı bir köy varmış. Bu köy çok şirin, rengarenk çiçeklerin olduğu güzel bir köymüş. Cücelerin evleri nehrin kıyılarına kazılmış, küçük odalar ve tünellerden oluşuyormuş. Nehir cüceleri nehre çok yakın oturuyorlarmış. Çünkü sağlıklı kalmak için her sabah suya ihtiyaç duyarlarmış. Her sabah ayaklarını suya sokup sudan gereken nemi alıyorlarmış. Bir sabah çok kötü bir şey olmuş. Nehir bir anda yükselmiş ve bütün köy sular altında kalmış. Yükselen su önüne ne var ne yok alarak götürmüş. Cücelerin hiçbir eşyası sağlam kalmamış. Cüceler bu selden canlarını zor kurtarmışlar. Artık hiçbir şeyin eskisi gibi olmayacağının farkındalarmış. Tek tesellileri hep birlikte olmalarıymış. Ancak cüceler pes etmemişler. Evlerini tekrar inşa etmeye karar vermişler. Selin sebebini öğrenmek için nehrin başına gitmişler. Nehrin başına gittiklerinde suyun hızını kesmek için baraj yapmaya çalışan kunduzları görmüşler. Cüceler burada neler olduğunu kunduzlara sormuşlar. Burada neler oluyor kunduz kardeş? Merhaba cüce kardeşler. Dağlarda toplanan yağmur suları baraj olmadığı için büyük bir sel oluşturdu. Biz de olabilecek selleri engellemek için baraj inşa ediyoruz. Kunduzlar dağdan çok su geldiğini, burada bir baraj olmadığı için büyük bir sel oluştuğunu söylemişler. Baraj yaparak bunu engellemeye çalışıyorlarmış. Bunu duyan cüceler bir an bile tereddüt etmeden çalışmalara katılmışlar. Hem cüceler hem kunduzlar akşam olana kadar çalışıp barajı tamamlamışlar. Suyu kontrol altına almışlar. Nehir artık dizi gibi vahşi akmıyormuş. İş bitmiş ve cüceler çok yorgunmuş. Ama henüz cüceleri gidecek bir evleri yokmuş. Kunduzlar kendilerine yardım eden bu cücelere çok misafirperver davranıp evlerinde kalmalarını teklif etmişler. Teklifi kabul eden cüceler huzurlu bir gece geçirmişler. Cüceler kendilerine kalacak yer verdikleri için kunduzlara teşekkür etmişler. Ertesi gün kunduzlar cücelerin evlerini inşa etmelerine yardım etmişler. Yine nehrin kenarında bol odalı tüneller kazmışlar.
O günden sonra bir daha asla böyle büyük bir sel meydana gelmemiş. Çünkü cüceler ve kunduzlar barajı çok sağlam inşa etmişler. Sağlam inşa ettikleri şey tek şey sadece baraj değilmiş. Aynı zamanda dostlukları da çok sağlam oluşmuş. O günden sonra kunduzlar ve cüceler ormanda huzur ve mutluluk içinde yaşamışlar.